Herkese merhaba arkadaşlar, yine PES oynuyoruz. Bugün çok toksik bir maç yapacağız. Normalde biliyorsunuz Araplar böyle Ermeniler, Türkler yapıyor. Yani PES'in böyle belli bir kitlesi bayağı bir toksik oyuncu. Ben Allah şükür o kitleden değilim. Siz de herhalde o kitleden değilsinizdir. Yani gol sevinci yapan, yok oyunu durduran, kastıranlar falan o tiplerden değilsinizdir umarım. Bugün biz de bir böyle bir toksiklik yapacağız. Yani ne yapacağım? Gideceğim maçın başındaki 120 saniye bekleyeceğim. Maçın içindeki 120 saniye bekleyeceğim daha doğrusu. Maçın başında 150 saniye var. Devre arasını bekleyeceğim. Attığım gollerin hepsinde gol sevinci yapacağım. Yani her türlü piçlik yapacağım. Tabii ki de bunu Türk bir rakibe karşı yapmayacağım. Arap olur, Ermeni olur, Yunan olur, İranlı olur, o olur, bu olur. Baya başka ırktan bir rakibe yapacağım kesinlikle bunu. Kadro bu şekilde, bu kadroyla oynuyorum. Bu kadroyu seviyorum. Yan hesaptayız. Yan hesapta denmez aslında. Ana hesabım gibi bir şey. Bu arada biraz param birikti. Onları da şu an şu videoda açmak istiyorum. Hem param var hem de şu hakkımızı açalım. Bu hesapta görevleri yapmadım ama. Abi ya. Şimdi geldik hocam. İlk önce şunu açalım. Bundan bir şey belki çıkar ya. Bu hesap şanslı. Geldi mi? Fake attı. Fake attı. Thomas Partey'e geldi. Ana hesaba da çıkmıştı. Silelim hocam, boşuna yer kaplamasınlar. Bir de iki tane de potudan açmayı düşünüyorum. Şuradan gelelim. Haydi hocam. Kim versin? Versin birini ya. Endrick olur. Deneriz. Çıkan oyuncuyu dener miyim? İyi olursa denerim. Romero gelebilir. Bak Romero'yu kesinlikle denemek istiyorum. Bu kim? Kvaratskhelia deneriz. Denenir. Denenir. Yakışır hocam. Yakışır. Kvara geldi. Bir de Blitzcurler'dan mı açsam ya, biliyor musunuz? Çok içime sindi de neyse. Neyse abi, gerek yok. Potu açalım biz. Geçeceğim direkt ya. Haaland'ın bu kartı geldi. Bendeki kart daha iyi. 103 oluyor. Bitiriciliği falan daha iyi. Bu kartı da fena değil ama işte bendeki daha iyi. Şöyle Kvara'yı alalım. Az kadroyu almam ama ya. Yedekleri alırım. Şöyle alınma sırası dedik. Kvaratskhelia. Gel buraya. Kimin yerine alalım bu hafta? Bir tane OS yedeğimiz oldu. Kim arayışı çıkaralım ya. İki tane yedeğimiz var orta sahada. Bir de şeyi almak istiyorum buradan. Ya Pedri'nin diğer kartı da güzel de buslu bir de o. Neyse bununla oynayalım. O zaman kesin bu kadroyu bu arada videoya like atıp kanala abone olursanız güzel olur. Her videoma 100 like geliyor. Bu videoma diyor 100'ün üstüne bir like gelirse güzel olur. O zaman kesmeden bu kadroyu bir de maça geçeceğim. Rakip gelince ben de geleceğim arkadaşlar. Rakip de geldi arkadaşlar. Bakalım hangi klasmandan gelecek. İkinci klasmandan geldi. Şarovo adlı bir rakip geldi. 3124'te kolektif gücü var. Şöyle bir form durumuna bakalım nasıl gelmiş oyuncular. Arap geldi. Gayet iyi. Tek tek çıkacak video. Güzel düşte gelen oyuncumuz yok. Rakibe bakalım. 3-2-4-1 dizilişiyle oynuyor. Sağlam bir kadrosu var. 3 defans, orta saha attı. Oo, bayağı sağlam bir kadrosu var bu arada. Maçtaki rollere bir bakalım. Şöyle bir yalandan zamana oynama.
Bireysel talimatlara bakalım bir. Burada ofansif verdik. Neyse ben şu 120 saniyeyi bir bekleyip geliyorum. Evet, 6 saniye kaldı hocam. Yani kararımdan vazgeçmeyeceğim. Yaşattığını yaşamadan ölmezsin. Bu sefer de Araplar yaşayacak bu yaşattıklarını. Geldik maç hocam, rakip Didier Deschamps'la oynuyor, uzun toplu kontratak. Biz de Didier Deschamps'la oynuyoruz, uzun toplu kontratak. Santra'ya biz başlayacağız. Güzel bir santrayla maça başlarsak çok güzel olur. Haydi hocam. Haydi. Ekran geldi mi? Geldi. Şimdi başlayalım. Makalele'nin pası olmadı. Bu arada oyun durduğu an korner falan olur veya gol yerim falan. Direkt select atacağım bu arada. Pedri ah be. Şurayı kapattık Camavinga. Çok güzelsin lan. Ama yapma, satma Makalele. Tamam. Şöyle. Tık tık. At artık Mbappe. Neyi bekliyorsun? Makalele bekledi. Bıraktı. Acuna kesti. Haaland. Koşun ama. Pres pres pres. Ön alan presi. Şurayı kapatacağım ben zaten. Aldım aldım aldım. Denilson. Şöyle çok güzelsin Camavinga. Haaland tek yaptı. Abi bu ne ya? Nasıl kesti lan şu oturbeke bak. Griezmann. Bir pas daha Makalele'nin. Griezmann olmadı bu arada. Şöyle kapat Griezmann. Oo güzel. Tamam. Yerin ortası yok. Ama yerden oynarsa işte. Yerden oynarsa lan adam bize kışkırtma çekiyor. Bu ne lan oğlum, adam bize toksiklik yapıyor. Allah Allah. Anlamadım abi.
Nasıl oluyormuş? Anladın mı?
Video konsepti değişti bir anda. Adam bize toksiklik yapmaya başladı. 1-0 öne geçti rakip. Umarım dışarıdan ses gelmez. Yüksek ihtimalle gelecek ama cam kapalı. Nefes nefese oynuyoruz ya maçı. Haaland olmadı. Griezmann olmadı. Çok kötü kaçırdım bu arada. Bu çok önemli bir fırsattı. Abi şimdi Costacurta ile kapattık. Aldım aldım aldım. Wan-Bissaka. Wan-Bissaka'nın pası. Pedri. Mbappe. Aa ne oldu lan? Aldım. Güzel. Tık. Hayda. Yazıklar olsun. Aldım. Yapmayın oğlum. Hiç pas atamadık ilk yarı. İkinci yarı çözeceğim ben bu maçı. Korkmayın, merak etmeyin. İkinci yarı bende bu maç. Tamamdır. Şimdi maçı çözmek için hamleler yapıyoruz hocam. Geliyorsunuz. Kvara değil de buradan bir 4 forvet dönülür. Buradan bir 4 forvet dönülür. Maradona'yı mı alsak? GF'ye Maradona'yı alalım hadi. Seni şuraya alacağız. Sen buraya gel. Lautaro burada. Maradona burada. Tamam mı? Seni de dost yapalım. Etrafı kapat. Okey, böyle güzeliz. Şimdi rakip başlayacak santraya. Çektik Makalele'yi geri.
Maradona'nın pası, haydi Haaland. Haaland güzel kullandı fiziğini. Haaland'ın pası Maradona'ya olmadı. Camavinga bas. Almamız lazım. Almamız lazım ama onu. Aha, sıçtık. Sıçtık. Şurayı kapatayım. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Haydi haydi kaleci. Haydi kaleci. Haydi kaleci. Dida yolladı degajını şimdi. Haydi Haaland. Costacurta'nın pası olmadı. Camavinga, Costacurta, Wan-Bissaka. Yolladı. Maradona indirdi. Haaland'ın pası Maradona'ya şimdi. Maradona yerden çevirdi, olmadı ya. Mbappe atsa. Ah, Mbappe atsa. Çok güzel. Lautaro çok temiz bitirdi, 1-1. Lan gol sevinci yapacaktım. Abi ben toksikliği bile tam yapamıyorum ya. Bu kadar <laughs> olmaz abi ya. Toksikliği bile tam yapamıyoruz. Şimdi Makalele. Şurayı kapat. Şöyle. Yanından gidiyor Beckenbauer. Şimdi Maradona, haydi tek. Çok güzel. Ah be, çok bekledi. Çok şey geç attım. Camavinga ile kapatalım. Güzelsin Camavinga. Makalele. Ah be. Alırdık alırdık. Basmayacağım. Güzelsin Costacurta. Terse. Ah, dokuş katı atamadım. Güzelsin. Haaland. Haydi Haaland. Maradona! Diego Armando Maradona önünde buldu topu. Attı. Güzel. 2-1. 2-1. Geliyoruz hocam. Geliyoruz. Geliyoruz. Niye select attım? Ben atmalıyım ya select. Haaland. Aferin oğlum. Güzel zorladın orada. Maradona da güzel bitirdi. Haydi bakalım. Şimdi kim alalım biz forvete? Rodrigo. Yanına kim girsin? Bence şurada bir Dossa bir şey mi alsak? Kimi alabiliriz ya burada? Forvet'e bir tane oyuncu Neymar mı alalım? Hadi Neymar alalım. Camavinga, Casemiro düşte gelmiş. Tchouaméni'yi alalım buraya da. Güzel, böyle iyi oldu. Tchouaméni bakalım. Tam orta saha olması kötü. O yüzden ona bireysel talimatlardan defansif vereceğim şimdi. Tam orta saha olduğu için ileri gidebilir çünkü gitmesini istemiyorum. Yani bunların ikisi orta sahamızı koruyacak oyuncular. Şöyle haydi bakalım. Makalele'yi çektik geri. Gel. Gel buraya ecnebi geri zekalı. Yapma be, çok kötü oynadım orayı. Böyle yolladık şimdi Lautaro'ya, olmadı. Aa, hayır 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 hayır.
Çok iyi ama hoca ya, omuz be. Omuz lan. Şimdi abi burada free kick'ten yemeyeceğiz ki. Normalde yapmam biliyorsunuz. Free kick'ten yemeyeceğiz. Pas atacak. Pas atacak. Buraya gelin lan. Buraya gelin gerizekalılar. Paslı oynayacak yani. Bu adamın free kick şutu atma imkanı yok ki burada. Attı bak. Normalde bu adam garanti paslı oynayacaktı. Normalde yapmam ama bomboştu aşağı. Allah nereye attın Dida? Hayda. Aferin Acuña be. Var lan. Allah Allah, çıldıracağım ya. Kaleci ne yapıyorsun? Eşeksin lan sen. Sen var ya, gördüğüm en eşek kalecilerden birisin. Haydi Tchouaméni. Çok güzel. Vur uzun gönder. Güzelsin. Maradona iyi boşa çıkartmış kendine. Neymar denedi bir dribbling olmadı. Şimdi dikkat. En aşağı oynar. En aşağı oynar. Oynamadı. Costacurta aldı. 2-1 kazanıyoruz. Şu an yüksek ihtimalle çıldırıyordur Arap arkadaş.
George versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Mert abi aka Bonsai Rap.
Ya normalde böyle oynamam ama yapacak bir şey yok. Biraz benim de şey gitti. O gol sevincini yapınca full. Biraz ben de tilt oldum da sonradan 4 forvete geçince çözdük. Rakip 3 defans olduğu için böyle 4 forvet olunca çok rahat çözdük maçı. Güzel aldık. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Normalde hayatta yapmayacağım bir şey, linçlemeyin lütfen. Ama yani bir videoluk ben de yapayım dedim. Rakipte bütün Araplar falan onlar ya ırkçılık yapmıyorum ama Arapların çoğu böyle. Oyunun kitlesi bu şekilde, Arap kitlesi. Diğer milliyetlerden de yapanlar var. Türklerden de yapanlar var. Yapacak bir şey yok. Yani bu toksiklik durdurulamaz. Bir de biz deneyelim dedik. Rakip belki de ya bayağı sinirlendiği için de maçı vermiş olabilir, bilmiyorum. Ama kazanmasını bildik. Güzel de video oldu. Bu arada videoya yine diyorum 100 like'ın üstünde bir like gelirse güzel olur. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.